Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa Burcu'nun tarotuna bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Boğa Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost yerine düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Kupa sekizlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim, dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Bu yüzden yasak aşk durumunuzda çok dikkat etmeniz lazım eğer böyle bir şey varsa. Aynı zamanda yaşantınızda neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermeli. Hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde kararlılıkla gitmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Adım atarken düşebilirsiniz, yıpranabilirsiniz, üzülebilirsiniz ama ne olursa olsun vazgeçmemeniz lazım. Seçtiğiniz yoldan geri dönmemeniz gerektiğinin de altını çiziyor kartımız bize. <clears throat> Bozulan ilişkilerde ilk adımı siz atacaksınız arkadaşlar. İlk etapta istekleriniz olmasa da hemen bu konuda da vazgeçmemeniz gerekiyor. Değnek kralı, mücadelelerimizde zirveye çıkacağız. Öncelikle bunu söyleyeyim ama bundan sonrası için nerede nasıl müdahale ederim diye çok iyi gözlemlemeniz gerektiğini söylüyor değnek kralı. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız lazım. Böyle plansız, programsız, düşünmeden hareket etmek istiyorsunuz ama tam aksine daha planlı, daha programlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de kendi menfaat ve çıkarlarınız için çevrenizdeki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa, ki en yakın çevreniz için de geçerli bu, ezip geçin arkadaşlar. Hem çevreniz bu taraftan size toleransı çok büyük, hem de siz özünde iyi insanlarsınız. Bir de düşmanlarınız kendi safınızda. Bu şekilde de dostunuz kim, düşmanınız kim çok iyi ayırt etmiş olacaksınız. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ama şöyle söyleyeyim, otoriter biri olacak bu arkadaş da. Bu yüzden <clears throat> biraz dikkat edin derim.
Değnek dörtlüsü hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem olacak. Alacağınız haberler pozitifliğinizi arttırmakla beraber içe kapanıklığınızdan kurtulmanızı da sağlayacak arkadaşlar. İş, ev, aile gibi alanlarda hedeflerinize ulaşacaksınız. İstekleriniz gerçekleşecek. Sizin için artık olumsuz dönem bitiyor. Olumlu döneme geçiyorsunuz. <clears throat> Çok özür dilerim. Bu yüzden arkadaşlar gerçekten çok mutlu, çok huzurlu, çok bereketli bir dönemin haberini veriyor. Aynı zamanda kartımız bize partneriniz yoksa yeni biri girecektir. Partnerinizden her an evlenme teklifi alabilirsiniz. Aklınızdaki kişi size adım atmaya başlayabilir. Yani şöyle söyleyeyim, aşk hayatınızda da iş hayatınızda da çok güzel haberler ve mutlu bir yol olacak. Bunu da sakın unutmayın. Hastalıklar varsa iyileşecek, sağlık sorunları bitecek. Hem aile içinde hem kendi içinizdeki <clears throat> sorunlardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Ki güneş kartımız Tarot'un en favori kartlarındandır. Zaten karanlıktan çıkışı ve bundan dolayı da huzurlu ve mutluluğu simgeliyor. Kartımız bize doğan güneş, arkadaki ay çiçekleri bolluk ve bereketin simgesi, beyaz at. Alacağınız haberler bebekte her an bir bebek müjdesi alacağınızı görüyor. Ki bu kartı görmek tünelin sonundaki aydınlığı görmek gibidir. Problemleriniz ortadan kalkacak ve kendinizi daha enerjik ve pozitif hissedeceksiniz. <clears throat> Her şey artık sizin için daha iyiye gitmeye başlayacak. Umut ışığınızı tekrardan kazanacaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim, diğer negatif kartlar etkisini azaltacak. Pozitif kartlar da etkisini yükseltecektir arkadaşlar. Resmen karanlığınıza güneş doğacak. Şanssız döneminiz bitecek. Şanslı döneme gireceksiniz. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Güzel haberler, hatta bebek müjdesi bile alabilirsiniz. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Bu aşk hayatınız için de geçerli. Aşk hayatınızda durum istemediğiniz gibi gidiyorsa ve sorunlarınız varsa bunlardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Tekrar düzeninizi sağlayacaksınız. Partnerinizle aranızdaki sorunlar, buzlar eriyecek, gidecek. Şöyle söyleyeyim, aşk acısı çekiyorsanız hızlıca iyileşeceksiniz. Her şey gerçek anlamda sizin istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Maddi konularda da artık sorunlarınızın sonuna geldiğini, hatta borçlarınızdan kurtulacağınızı, daha iyi maddi gelir elde etmekle beraber maddi gelirinizin artacağı yeni bir işe de başlayabilirsiniz. Ama ne olursa olsun parayla ilgili sorunları hayatınızdan çıkartacaksınız arkadaşlar. Vallahi çok sevindim Boğa burcu arkadaşlarım size güneş kartı çıktığı için. 4 tane daha kart seçeceğiz. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı?
Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarotlarından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Bu arada boğazım <laughs> biraz gıcık yaptı. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Değnek şövalyesi. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi atınızı şaha kaldırmışsınız. Elinizde değneğiniz ve bir an önce hayatınızdaki sorunlarla mücadele etmek için harekete geçmeniz lazım. Eğer geç kalırsanız hata yapmış olursunuz ve hayatınızdaki fırsatları kaçırmış olursunuz. Bunları yaparken de hayatınızdaki en önemli 3 noktayı belirleyip özellikle harekete geçerken de kimseye güvenmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Üzerinizdeki kertenkeleler sizi olumsuz etkileyen insanlar, ayak bağı olacak insanlar. Bunlarla yola çıkarsanız maalesef sadece yolunuzu tıkamaktan başka bir şey yapmayacaklar. Bunu da söyleyeyim. Ev almak, satmak, taşınmak, başka bir yere gitmek, başka bir yerdeki arkadaşınızın sizin yanınıza gelebileceğini söylüyor kartımız bize. Aynı zamanda başta aşk hayatınız olmak üzere kararınız neyse bunu hemen verip harekete geçin. Detaylara takılmayın, sonuca odaklanmayın. Yok ayrılırsam böyle mi olur, barışmak istersem şöyle mi olur, bunlardan vazgeçin arkadaşlar. Kararınızı verip hemen harekete geçin. Özellikle neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize ve hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde gördüğünüz şekilde gitmeniz gerekiyor ki kazanan siz olun. Gelelim bir sonraki kartımıza. Aziz kartımız. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğimizi söylüyor kartımız bize. Aynı zamanda karşılıklı güvenin işaretidir. Evlenmek ya da eğitimle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirmek için çok güzel bir dönemdesiniz. Kendinizden yaşça büyük birinden yardım almakla beraber istekleriniz ve taleplerinizin gerçekleşeceğinin de altını çiziyor kartımız bize. Girişimleriniz olumlu olarak karşılığını bulacaktır. Hatta öylesine attığınız adımların bile nasıl gerçekleşeceğine siz bile şaşıracaksınız. Aşk hayatınızda da daha derinlere ineceğiniz bir dönem olacak. Partnerinizle artık etrafa, ilişkinizi etrafa duyurma zamanının geldiğini ve bunu yapmak için de hemen adım atmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Parayla ilgili ve iş hayatınızda da sıkıntılarınız varsa bakış açınızı değiştirerek bunların üzerinden kolayca geleceğini söylüyor Aziz kartı bize. Evlilik ya da eğitimle ilgili planlarınızı gerçekten askıdan kaldırıp hemen harekete geçirmek için lütfen adımlar atın. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Kupa Şövalyesi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok huzurlu bir döneme gireceksiniz ama hassasiyetiniz ve alınganlığınız sizi çok çabuk hayal kırıklığına uğratıyor. Bundan kurtulmanız lazım. Daha objektif olmanız ve duygularınızın peşinden sonuna kadar gitmenizin gerektiğini de söylüyor Kupa Şövalyesi bize. Şövalyemiz elinde kupa, atı bir adım atmış ve durumda ve üzerindeki balıkta kısmetlerinizi işaret ediyor. Kısmetleriniz ayağınıza kadar gelecek. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda arkadaşlar. Bu yüzden çok güzel haberler alacaksınız ki bu haberler iş, ev, aile gibi alanlarda isteklerinizi gerçekleştirecek. Aklınızdaki kişi size adım atabilir ama sonucu evliliğe kadar giden bir yol olacaktır ki her an partnerinizden de evlilik teklifi alabilirsiniz. Ya da erkek boğa burcu arkadaşlarına söylüyorum buradan, evlenme teklifi etmek için de çok güzel bir dönem, hafta, bunu çok iyi değerlendirin derim. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa üçlüsü mutlu sonuçların kartıdır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, özlediğiniz bir ilişkiyi bulacak ya da kuracaksınız ki hiç merak etmeyin, çok güzel kutlamalar olacak. Hatta çok güzel haberler alacaksınız. Bu haberler aile içinde bayram sevinci coşkusuyla kutlanacak ve istekleriniz de zamanla gerçekleşecek arkadaşlar. Dediğim gibi mutlu son habercisidir. Mutlu sona ulaşacağınızı söylüyor. Özellikle aşk hayatınızda istediğiniz ve özlediğiniz ilişkiyi bulacaksınız ya da kuracaksınız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bir kutlama var. Arkadaki meyveler de bereketimizi temsil ediyor. Partneriniz yoksa hayatınıza girecek kişiyle kalabalık bir ortamda tanışacaksınız. Bu yüzden düğün, dernek gibi davetlere gitmek gerekiyorsa gidin. Tabi sosyal mesafe kurallarına dikkat ederek arkadaşlar. <laughs> Her an partnerinizden bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Kupa üçlüsü de bunu söylüyor. Özellikle aşk hayatınızda çok güzel haberler olacak ve güneş kartının üstüne çıktığı için söylüyorum. Çok güzel haberlerle beraber çok güzel olayların müjdesini alacaksınız. Girişimleriniz özellikle aydınlığa çıkacaktır. Sizi karanlıkta hiçbir işiniz kalmayacak arkadaşlar. Bu yüzden adım atmaktan korkmayın lütfen. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Orada hem burçların aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için genel yorumları paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.